iki bin yirmi dört yirmi beş UEFA Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Inter ile Barcelona arasında oynanan mücadele, futbol tarihine geçen bir destan olarak hafızalara kazındı. İki ayaklı bu eşleşme toplamda on üç golle sonuçlandı ve Inter yedi altılık toplam skorla finale yükseldi. İlk maç Montjuic'te gol yağmuru. İlk maç, Barcelona'nın ev sahipliğinde Montjuic Olimpiyat Stadında oynandı ve üç üçlük beraberlikle sonuçlandı. Inter, Marcus Thuram'ın otuzuncu saniyede attığı golle öne geçti, Denzel Dumfries'in golüyle farkı ikiye çıkardı, ancak Barcelona, Lamine Yamal ve Ferran Torres'in golleriyle skoru eşitledi. İkinci yarıda Dumfries'in bir golü daha ve Rafinha'nın şutu sonrası Yann Sommer'in kendi kalesine attığı golle maç üç üç sona erdi. Rövanş maçı. San Siro'da epik mücadele. San Siro'daki rövanş maçı futbol severlere adeta bir drama sundu. Inter, Lautaro Martinez ve Hakan Çalhanoğlu'nun golleriyle iki sıfır öne geçti. Barcelona, Eric Garcia, Dani Olmo ve Rafinha'nın golleriyle üç iki öne geçti. Ancak Francesco Acerbi'nin doksan artı üçüncü dakikada attığı golle maç uzatmalara gitti. Uzatmalarda Davide Frattesi'nin golüyle Inter, maçı dört üç kazanarak toplamda yedi altılık skorla finale yükseldi. Yann Sommer. Kalede Duvar. Inter'in kalecisi Yann Sommer, iki maçta toplam on dört kurtarış yaparak takımının finale yükselmesinde büyük rol oynadı. Özellikle Lamine Yamal'ın doksan beşinci dakikadaki şutunu kurtararak maçı uzatmalara taşıdı. Teknik direktörlerin stratejileri. Inter Teknik Direktörü Simone Inzaghi, üç beş iki sistemiyle takımını sahaya sürdü ve kontra ataklarla etkili oldu. Barcelona Teknik Direktörü Hansi Flick ise dört iki üç bir sistemini tercih etti ve yüksek presle rakibini zorladı. Inter bu zaferle otuz bir Mayıs'ta Münih'te oynanacak finale adını yazdırdı. Barcelona ise etkileyici performansına rağmen finale ulaşamadı. Bu eşleşme futbolun ne kadar heyecan verici ve dramatik olabileceğini bir kez daha gösterdi. Inter ve Barcelona'nın sergilediği performans futbol severlerin hafızasında uzun süre yer edecek. Video hoşunuza gittiyse beğenip yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere YouTube.